Al bakalım. Ay çok güzel mi işte. Evet. Al bakalım. Ay. Ver şimdi bir tanesini. Ver anne. Bunu ver. Bunu alalım. Tamam mı? Önce bir tanesini sonra diğerini açacağız. 이제 아무 꿈이 없다. 봐. 봐. 안이 나아지요. 봐. 아이, والله. ne kadar güzel. Evet, çok güzel aşkım. Ama onlar havada tutmaya çalışıyor yerde değil. Havada kızım. sen de üfle bakalım. Gel. Baba üflesin bakalım. It followed her to school one day, school one day, school one day, it followed her to school one day, which was against the rules.